Yeni Foça'nın kuzeyindeki meşhur Osmanlı köyü Kozbeyli köyündeyiz. Yukarıda Kozbeyli türbinleri dönüyor. Hatta bir tanesi dönmüyor galiba. O çalışmıyor herhalde. Birkaç tane daha var şu arkaya doğru. Esas Ali Ağa'ya doğru epey bir türbin var. Şimdi bu Osmanlı köyü Şakir'in Dibek Kahvesi'ne gidiyoruz. Aşağıda ağaçlı ev vardı meşhur, kapanmıştı. Biraz geç bir saatte geliyoruz. Bir de bunlar da erken kapanıyormuş mekanların çoğu. Daha çok kahvaltılıkçı bunlar. Mesela şu e, tarihi gibi görünen ev. Mesela o da kapalı. Kozbeyli hatırası yeri var burada. Önünde. E, burası da mesela ne diye geçiyor? Bakalım. Organika doğal bitkisel sofra diye geçiyor. Mesela burası da kapalı. Üç buçukta dörtte kapanan yerler var yani. Öyle bir ilginç. Şöyle yukarıya doğru devam ediyor köy. Dağ köyü zaten. Mesela şurada camisi vardı. Minaresini görebiliyor muyuz diye bakıyorum. Biraz yukarılarda kalmış. Böyle yokuş yukarı yollar. Tabii nereden döneceksin falan. Park yeri biraz sıkıntı, onu söylemek lazım. Şans eseri buldum ben park yerini. Ee, şurası köyün ana meydanı. Şurası köyün ana meydanı. Yukarılara doğru devam ediyor. Epey bir yerler var. Şöyle çok hızlıca gidip bir göstereyim bakayım. Ben de bir bakayım. Biz şuradayız. Şakir'in yerinde şu an kahve içiliyor. Bu Kozbeyli. Dün de Foça Dün de Foça'da Kozbeylili amcanın dükkanına gelmiştik. Evet, caminin minaresi de çıktı şu an. Dün de Foça'da Kozbeylili amcanın dükkanında, küçük dükkanında zaten kahvemizi içmiştik. Şimdi burada da gerçek yerinde de bir içelim dedik. Evet, şöyle camiyi de göstereyim. Cami minaresi. Doğal ürünler de satılıyor tabii burada. Köyün tarihi kısımları. Şu tarafa doğru da devam ediyor. Orada da mekanlar var. Daha burada gidiyor yani. Böyle yukarı doğru gidiyor köy. Buraya kadar arabayla çıkamazdık herhalde. Daha yukarıda da mekanlar vardı. Kozbeyli sofrası falan vardı, görmüştüm. Şöyle hoş bir, şurası da tam fotoğrafik yermiş. Buraya da bir makineyle uğramak lazım. Şu fırın herhalde. Arkadan görüyoruz. Taş fırın. Şöyle çok hoş bir bina. Bacası, bacası bile süslü. Şöyle hoş bir bina. Köy evi. Fırınıyla birlikte. Çok güzel.
Buraya fotoğraf makinesiyle de bir gelelim. Güzelmiş burası, tam manzaralık. Şimdi gideyim kahvemi içeyim. Soğuyan kahvemi. Burada midyeci amca varmış. Tekrar köy meydanına doğru dönüyoruz. Bir araç da geri dönüyor. Buraya girilmez diye. Girdiğine pişman oldu, geri dönüyor şu an. Bizim araç da o ileride. Zor bela son park yerini bulmuştuk. Şimdi yanı bile boşalmış gerçi ama. Evet, mekan burası. Şakir'in Dibek Kahvesi. Buradayız. Yanına lokum da geliyor. Birer ikişer lokum da geliyor. Osman amcanın Dibek Kahvesi, Yeşil Köşk, dokuz Eylül Kozbeyli diye geçiyor. Şöyle iç mekanı da bir hızlıca gösterelim. Burada bir şey soba var. İşte nostaljik fotoğraflar. Atatürk'ün bolca fotoğrafları var Atatürk'ün. Şu İnönü de var galiba. Atatürk İnönü. Şu karşıda yine hem Atatürk fotoğraflarıymış onlar ağırlıklı. Ben de hani mekan fotoğrafları mı dedim, yok. Ağırlıklı hep Atatürk fotoğrafları. Şu köşede de öyle. Her yerde Atatürk fotoğrafları var. Şurada çaydanlıklar. Şöyle soğuyan kahvemi içeyim artık. Bir de sarma söylemişiz galiba. Şurada süs kavakları var. O nedir? Kozbeyli Şakir'in yeri hatırası. Orada da bir hatıra fotoğrafı çektirmek lazım. Şu aşağıdaki Organika'da da vardı hatıra yeri ama buranınki daha güzelmiş sanki gibi gördüm. Bakalım, ev baklavası yazıyor ama ev baklavası diyor. Bu ikram mı geldi anne? Hayırdır? Siz mi söylediniz? Ev baklavası falan da diyor, merak ediyorsanız. He? Evde biz yapıyoruz onu diyorsun. E, iyi hadi bakalım. O zaman hadi bakalım. Afiyet olsun, veda edelim.